Bugün hepimizin bir tembel günü sanki. YouTube'a güvenerek bir iş yaparsanız yandınız. Dağınıklık var gibi ama pek de yok gibi de. <laughs> Hele şu karantinadan sonra hiç mutfaktan çıkmıyormuşum gibi geliyor bana. Nohutlu pirinç pilavı diyordum ama <laughs> oh güzel mi annem? Arkadaşlar biz iş... <laughs>
Poz keseyim biraz.
Herkese merhabalar. Ben mutfağa kahvaltı hazırlamaya geldim. Çocuklar patates kızartması istedi. Patates kızartacağım. Emrah hala uyuyor arkadaşlar. Çünkü sabah Derin'in E B A'da şey vardı, öğretmeniyle canlı ders vardı. sekiz buçuk dokuz buçuk arasıydı. Emrah uyanmıştı bu sefer. Çünkü geçen sefer bir sorun oldu. Ben halledemedim bir türlü. Bu sefer de Emrah uyandı. Ben kalkayım o zaman diye. Bu sefer de bir hiçbir sorun olmamış aksine, değil mi anneciğim? Birbirlerini görmüyorlar. Sadece arkadaşların sesini duyuyor, öğretmenin sesini duyuyor. Bir de öğretmenin yaptırdığı derslerin e, görüntüsü falan çıkıyor. Öyle bir e, devletin kurduğu bir program, yani E B A'da oluyor bu. Neyse artık ben çocukların kahvaltısını hazırlayayım. Arkadaşlar çocukların kahvaltılarını hazırladım. Şöyle patates kızarttım gördüğünüz gibi. Krem pare sürdüm ekmeğe biraz. Biraz da çikolata, salatalık. Derin kefir içmek istedi. O kefir içiyor. Kutay da süt içiyor. Dedesiyle yemek gönderdiğimde o da çocuklara böyle bir torba süt almış. Onu da göndermiş. O süt içmek istedi. Kefir istemedi bugün. Evet, şimdi çocuklarıma afiyet olsun. Çocuklar kahvaltısını yaptılar. Kutay bugün biraz zor yaptı. Biraz oyalana oyalana bir yemek istemedi nedense ama yine de biraz yedi çok şükür. Emrah da uyandı. Biraz önce o da kalktı çocuklar kahvaltı yaparken. İçeride o da birkaç işi varmış. İşine bakıyor. Arkadaşlar bu arada hiç söylemedim sanıyorum. Maalesef birçok iş yerinde, şirkette olan durum eşimin şirketi içinde oldu. Küçülmeye gittiler ve eşimle beraber eleman çıkardılar. Eşim de bunlardan biri. Yani işten çıkarıldı eşim. Ama zaten biliyorsunuz ki eşimin hep oldum olası işi dışında da müşterileri her daim vardı. Zaten buraya girerken de patronuyla da konuşmuştu. Ekstra müşterilerim de olursa sorun olur mu gibisinden. Onlar tabii ki de olmaz. Biz işimizi hallettiğimiz dışında sen müşterilerin işini de tabii ki de burada halledebilirsin. Hatta sağ olsun e, patronu gerekirse müşterilerine bu adresi verip hani bu ofiste de görüşebilirsin falan demişlerdi. Yani bir süredir öyleydi ama ekonomi tabii ki de bu koronadan dolayı iyiye gitmediği için birçok İş yerinde çıkarılmalar oldu maalesef ki. Yani durum bu şekilde ama dediğim gibi Allah'a çok şükür biliyorsunuz eşim zaten iki sene kadar home office çalışmıştı evde ve müşterileri her daim vardı. Yine aynı şekilde müşterileri var. Eşim web tasarımcı bu arada. Eski patronuyla hala iletişimde, onunla yaptığı bazı işler yine var. Saat başı çalışacaklar, yani saatlik ücret alacak. O şekilde de işleri devam edecek. Ondan önceki patronuyla da yine aynı şekilde. Bakalım şu virüsten sonra hayırlısı ne olacağını Rabbim bilir. Eşim böyle home office çalışıyor falan dediğim zaman o zamanlarda da öyle YouTube'dan iyi kazanıyorsunuz herhalde, onu yiyip içiyorsunuz gibi laflar vardı arkadaşlar. Eşim benim YouTube'dan kazandığıma hiçbir zaman güvenmedi. O parayı her daim yok sayıyor. Geldiği zaman hayat müşterek elbette ki ev için, çocuklarımız için harcıyoruz. Ama eşim karısının çektiği videolardan gelecek parayı bekleyecek biri değil arkadaşlar. Ha ne olur sağlık sorunları vesaire vardır. Tabii ki de hayat müşterek. Nasıl ki ben para kazanmıyorken eşim getiriyordu. Beraber yiyip içiyorduk. Aynı şekilde kadın da tabii ki yapmalı. Ama şu an eşim Allah'a çok şükür eli ayağı tutuyor, mesleğini yapabiliyor. Müşterileri de varken oturup da YouTube'un getireceği üç beş kuruşu beklemez. Zaten bir şey de yetmez. Emin olun yetmez. Mesela eşimin de kanalı var. Bilenler biliyordur. Sağ olun, benim için de desteğinizi eşimin kanalından da eksik etmediniz. O İş Bende diye bir kanalı var eşimin. Oradan çok paralar da kazanacağını bilse yine de YouTube'a güvenip de işini falan bırakmaz. Çünkü ne olacağı belli olmaz diyor ki YouTube'da biliyorsunuz ülkemizde birkaç kez kapandı. YouTube'a güvenerek bir iş yaparsanız, uzun süreli bir taksite vesaire girerseniz yandınız. Çünkü kapanması bile gelirinizin nasıl olacağını bilmiyorsunuz. Örnek veriyorum, Ocak ayındaki izlenmeyle şu anki izlenme aynı ama aldığınız gelir aynı olmuyor. Benim eşim her daim işinde ilerlemek, kendini orada daha fazla eğitmek, geliştirmek istiyor. O yüzden eşim YouTube'dan gelen gelire güvenerek asla evde oturmaz. Kendi mesleğini yapmamazlık etmez. Bir de bizim sorumluluklarımız var. İki tane evladımız var arkadaşlar. Öyle bir lüksümüz yok. Hele de ne olacağını bilmediğimiz bir mecrada. Bugün var, yarın yok belki de. Allah çok şükür eşimin hala elinde olan işleri var. Devam etmekte, yıllardır devam etmekte olan müşterileri var. İşten çıkarıldı ama işsiz kalmadı Allah'a çok şükür. Rabbim inşallah işsiz kalanların da yardımcısı olsun. Evet, eşimin işiyle ilgili de bunu bir açıklamak istedim arkadaşlar. Hani şu an zaten evet evde kalma süreci ama korona olayı bittikten sonra da evde olduğunu görüp home office çalıştığını görenler e, soracaktır. Gerçi bunları açıklasak ne olur ki yani iki video sonra soran yine soruyor. Bu videomu izlememiş oluyor, sonra bir daha soracaklar olur. Şu an için ben açıklamak istedim sizlere, bilginiz olsun. Birçok şeyimizi sizinle konuşuyoruz, dertleşiyoruz.
Bunu da sizinle konuşmak istedim arkadaşlar. Evet, neyse kalkayım ben. Ne yapayım? Biraz gideyim içeride oturayım. Markete gidilmesi gerekiyor yine. Ee, eksiklerim var. Onları yazdım. Çırpıcı istiyorum. Küçük çırpıcı. Emrah diyeceğim milyonca çıksa sana zahmet bir de küçük çırpıcı baksan. Bazen küçük kasede çırpmam gerekiyor falan. Ona bir bak diyeceğim. Varsa küçük bir merdane varsa girmişken ona da bir bak diyeceğim. Eksiklerimizi de alır. Tabii derim çok sıra falan varsa hiç oyalanma diyeceğim tabii ki de. Evet, şimdi ben gideyim. Emrah'ın listeden haberi yok. <laughs> Adam şok olacak yine. <laughs> Ne ara bitti bunlar deyip onu listeyi vereyim. Gözü keser sodayı almaya gider. Çocuklar film izliyorlar. Madagaskar'ı açmışlar. Ben de dedim ya uyuyacağım çünkü çok uyku çöktü, ya da dedim bir videom vardı onu editleyeceğim. Uyumak da istemiyorum, gün içinde uyuyunca İnsan böyle bir sersem oluyor. Dedim kalkayım edit yapayım. Buraya oturdum. Minnoşlarım orada. Eşim de orada çalışıyor görüyorsunuz. Bugün hepimizin bir tembel günü sanki. Kızım ödevine devam ediyor. Ara vermişti birazcık, Madagaskar'ı izledi. Şimdi geri kalanını yapıyor. Kolay gelsin anneciğim. Kapını çekeyim annem. Tamam. Emrah da markete gitti geldi. Balkondalar. Onları da sonra sizlere göstereceğim. Bulaşık makinemi boşaltacağım arkadaşlar. Onu çalıştırmıştım. Akşam yemeğine de bugün tavuk yapacağız. <laughs> Seviyoruz biz. Pilav yapacağım. Çorba kesin yapacağım. Bugün canım inanılmaz çorba içmek istiyor ama böyle ferah yoğurtlu bir çorba içmek istiyor. Buyur bir tane. Evet, kızım bir şey sordu. Ne diyordum? Heh, soğuk böyle sonradan yoğurtlanan çorbalar olur ya. Öyle bir çorba yapmak istiyorum ama onu da ne yapsam ona karar veremedim ama en çok aklım şeyde, tutmaç çorbasında, soğuk tutmaç çorbası. Neyse zaten ne yaparsam görürsünüz siz de. Evet, ben o zaman hemen şu makinemi bir boşaltayım. Evet, buraya ayarladım sizi. Kutay bana yardım edecekti güya ama oyun kurmuş. Çok daha güzel. Kendi kendine oyun kurduğu zaman o kadar mutlu oluyorum ki hep söylüyorum, Kutay bir şeylerden çabuk sıkılan, pek bir şeyle uğraşmak istemeyen bir çocuk. Böyle dünyalar benim oluyor onu öyle görünce. İlk önce şöyle bir ortalığı toparlayayım. Ee, dağınıklık var gibi ama pek de yok gibi de. <laughs> Evet, artık başlayabilirim süpürmeye.
Bana bak, bana bak. Bana bak, bak.
Oo!
Anne, geriye sadece yapamadıklarım kaldı, yardım eder misin?
Annem. Tabii ki ederim. Derinin takıldığı yerler varmış. Önce ona yardımcı olacağım. Sonra süpürürüm. Yön belirtmiyor mu anneciğim?
Yön mü?
Yön.
O zaman bu da. Bu da yaptım. Dursun, iki tane aldım.
Aynen öyle anneciğim.
Tamam, teşekkür ederim yardım ettiğin için.
Bir şey değil anneciğim. Ne demek. Evet. Kızımın takıldığı yerlerde de yardım ettiğimize göre artık içeriği süpürebilirim. Şimdi mutfağa geldim. Yavaştan hazırlığıma başlayayım. Çorbamı özellikle koyayım da dedim soğusun. Soğuk çorba yapacağım için. Tenceremin içine birazcık göz kararı yeşil mercimek koydum. Zaten bu çorbanın tarifini daha detaylı vermiştim. Soğuk tutmaç çorbası diye aratabilirsiniz. Bunu önden bir haşlayalım. Haşlandıktan sonra süzme işlemi yapmıyorum ben. İçerisine kare hamur koyacağım. Eriştenin kare şeklini yani. Tavuğumu da soslayıp bırakacağım arkadaşlar. Bir de baharatlı patates yapasım var. Canım istedi. Onun yanına güzel olur. Çocuklar da seviyorlar. Tavukla beraber yerler. Baharat olarak da ne çıkardım? Tuz, nane, pul biber, kekik çıkardım. Sarımsak tozu da çıkaracağım. İsterseniz siz şey de koyabilirsiniz tabii ki. Sarımsağın kendisini. Son anda kajun da getirdim arkadaşlar. Biraz da zeytinyağı ekleyeceğim tabii ki. Tuz. Tavuklar sosta ne kadar beklerse o kadar daha lezzetli oluyor. Evet. Siz istediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz bununla tabii ki. Köri koymayacağım bugün. Körisiz olsun. Zeytinyağımızı da döküyoruz. Güzelce karıştırıyorum. Evet, streçleyip bunu artık dolaba kaldırabilirim. Tamamdır, dolaba. Evet arkadaşlar, saatlerce balkonda bekledikten sonra dezenfekte edildi ve kurulandı. Tezgaha öyle koydum. Şöyle bir göstereyim. Burası üç yüz elli lira ya da dört yüz lira tutmuş. Bu arada buzlukta olan dondurmalar da var. Şok marketten var. Bim'den aldıkları var. Bir de Milyoncu'dan var. Zaten söylemiştim size de. Evet, şimdi şöyle şoktan olanları göstereyim. Tavuk istemiştim. Şoktan almış onları da, kanat ve e, baget. Döner istedim. Bazen pide kalıyor. İskender falan yaparız. Pratik olur diye kenarda dursun dedim bir tane döner. Bayağıdır da almıyoruz böyle hazır döner. Bim'inkini denemiştik ama Şok'unkini hiç denememiştik. Mısır gevreğini böyle tavuğu bulamak için, K F C gibi tavuklar yapmak için istemiştim ama küçük boyu yokmuş, kocaman. Bilmiyorum, belki sahurda falan meyve doğrayıp da yiyebilirim bunu. Bakacağız artık. Demlik poşet çay almış. Genelde Lipton Doğu Karadeniz kullanıyoruz ama Deren'i almış bu sefer. İki tane bazlama Güzel oluyor. Sahurda falan tostu ya da çocuklara pizza olarak falan iyi oluyor. O yüzden iki tane ve Şok'un bazlamaları da gayet hoşuma gidiyor benim. Sütaş kaşar peynir. Burada on beşli büyük boy yumurta. Limonata. Çocuklar bu kefiri çok sevdi. Orman meyveli. Büyük boy olması da güzel oluyor. İki tane birer litrelik süt. Bu da Şok'tan tereyağı. Bu da Şok'un diye hatırlıyorum. Emin değilim. Pişirme kağıdı hazır kesilmiş, iyi oluyor. Gerçekten dediği gibi pratik kullanım. Sanıyorum Şok'tan aldıkları bu kadar arkadaşlar. Şimdi BİM'den aldıklarına geçiyorum. Burada gün kurusu kayısı. Biz çok seviyoruz çocuklarla. Ceviz kırıyorum bazen, kahvaltıya da koyuyorum. Güzel oluyor. Turşu istemiştim. Bu şekilde Fıçı markasının. Salatalığını pek beğenmiyorum BİM'in e, turşusunu ama biber turşuları güzel oluyor. Lavaş Girit krem peynir. Biz çok seviyoruz çocuklarla bu markanın krem peynirini. Böyle tost ekmeğiyle de rulo börek yaptığımda falan da güzel oluyor içine. BİM'in bu peynirini de çok seviyoruz. Peynirimiz bitmek üzereydi. Almış. Bu altı mavi olan tercih ediyoruz. A yüz birinde BİM'inkini de. Bir de peçete istemiştim. Böyle kırmızı çiçek deseni olsun diye. Bunu bulmuş. Bunu almış. Bir tane bisküvi. Tek abur cubur bu. Bir de heh, şurada fıstığımız da varmış. Pardon, karışık kuru yemiş de varmış. E, bunu almış incirli bisküviyi. Bir de diğer abur cuburu da göstereyim. Kuru yemiş. Karışık baharatlı kuru yemiş. Burada patlıcan istedim. E, bizim bu hep gittiğimiz markette bulamamış. O yüzden BİM'den almış. Bir tane çubuklu koku istedim. Balkonumuz için masaya koymayı istiyorum. BİM'den Şok'tan alınanlar bu. Milyoncuya girmiş çünkü çırpıcı istemiştim. Küçük boy çırpıcı. Bir de küçük hamur açabilmem için de bir merdane varsa alır mısın demiştim. O da bu çırpıcıları bulmuş. Hangisini kullanırım emin olamamış. İkisinden de almış. Tam istediğim boy. Benim var bir tane. O da çok büyük. Bu iyi olur böyle küçük gözlemelerde. Bazen milföy açıyorum. Gözleme falan yapıyorum. O zaman iyi olur diye düşündüm. Bir de derine yüzüklerini koyması için bir kutu istemiştim. Güzel, sevimli bir kutu varsa alır mısın diye. Bu aslında bizim aylar öncesinde de ta geçen sene bile görüp de alsak mı almasak mı dediğimiz bir kutuydu. Şöyle derin tabi bunu görür görmez istedi. Ama önce iyice bir temizledik, dezenfekte ettik. Ona verdik. İçini doldurmuş yüzükleriyle. Böyle bunun hatta aynalısı falan da var böyle. Gardırop gibi olanı var. Çok güzel bir set yapılabilir aslında bunlarla. Neyse bakalım. Evet, market alışverişimiz, milyoncu alışverişimiz bizim bu şekildeydi. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin hepimize de aldıklarımızı inşallah. Rabbim bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin. Yerleştirdim. Mercimeklerim pişe dursun. Sonra yine zaten hamurunu falan eklemeye mutfağa geliriz.
Size de öyle geliyor mu? Yani hiç mutfaktan çıkmıyormuşum gibi geliyor bazen. Diyorum ne kadar çok mutfakta vakit geçirmişim bugün de yine. Hele şu karantinadan sonra hiç mutfaktan çıkmıyormuşum gibi geliyor bana. Bilmiyorum size de öyle geliyor mu? Neyse artık içeriye gideyim. Ben mutfağa geldim. Çorbamı yaptım. İftara iki saat falan kaldı. Baba oğul sesleri geliyor. Biz de kızımla mutfağa geldik. Canımız tatlı bir şey istedi. Olur, kapat anneciğim. Canımız tatlı bir şey istedi. Dedik bisküvili pasta yapalım kolayca. Son an tatlısı. Kızımın elinden de daha da lezzetli oluyor biliyorsunuz. O yüzden kızım yapıyor. Ben de arpa şehriye pilavı yapacağım. Nohutlu pirinç pilavı diyordum ama. <laughs> Oh güzel mi annem? Arpa şehriye pilavı yapacağım. Tavuğu da bir kırk dakika kala falan çıkarırım dolaptan. Sonra fırın kağıdına dizmeye karar verdik. Evet, benim kızım pastasını yapa dursun. Ben de o ara pilavımı yapayım, arpa şehriye pilavımı. Dinlensin.
Kenarlarda da dur. Oradan bir şey olmaz değil mi? Kenarlarda da var.
Hiçbir şey olmaz anneciğim. İstediğin gibi yap. Nasıl kolay gelirse sana.
Anne güzel oluyor mu?
Bakayım. Tabii ki de çok güzel oluyor.
Şimdi lokum vardı. Ortadan ikiye böldük. Böyle süs olarak dizeceğim. Şöyle ters koyayım. Evet, bitti.
Eline sağlık güzel kızım.
Afiyet olsun. Ay çok ağır.
Kızımın ellerinden lokum gibi pastamız da iftardan sonraya hazır olmuş oldu. Çok da güzel görünüyor. Mis gibi. Eline sağlık güzel kızım.
Senin de eline sağlık.
Afiyet olsun hepimize.
Hmm.
Oh annesinin balı. Evet, şimdi bunu dolaba götürelim. Ben de şöyle kare hamur ve yeşil mercimeğimin yoğurdunu ayarladım. Hazır edeyim, dolaba kaldırayım. Salata da kızımdan. Salatamızı da yapalım. Bir tek sosu koyması kalsın dedik. Salatayı da ben yapayım anne dedi. Tamam annem dedim. Pilavımız olmak üzere.
Sonra da içine koyayım mı anne salatanın bitince? Şu tabağa koyayım mı sonra?
Ha? Evet. Evet anneciğim. Salatamız hazır burada. Gördüğünüz gibi tavuğu da çıkardım. Elma dilim patates vardı. Tavuklarımı yerleştireceğim. Şöyle. Yer kalırsa duruma göre aralarına yine patates çıkarırız. Derinin gözüne az göründü çünkü patates. Kuzum sesin çıkmıyor.
<laughs>
<laughs> Haklısın. Evet. Bu tam şöyle kalan sosu da yine üzerine süreyim. Kızımı mı kıracağım? Biraz daha patates koyalım.
Tabii ki de beni kıramazsın.
Seni kırar mıyım hiç canım benim? Şimdi patateslerin üzerine de birazcık zeytinyağı, tuz ve kajun baharatı koyacağım. Bunu iki yüz elli derecelik fırında güzelce pişireceğiz. Bir kabın içerisinde bunu harmanlayabilirdik aslında ama neyse unuttuk. Yapacak bir şey yok. Evet, tamam. Anneciğim kapağını açabilir misin fırını? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Öyle değil mi anneciğim?
Evet.
Kızımla mutfakta şipşak bitirdik işlerimizi. Yapacak bir şey gerçekten kalmadı Derincim.
Kalmadı.
Çorbayı hallettik. Salatayı yaptım, tatlıyı yaptım. Ben pilavı bitirdim.
Bir şunu karıştıracağız, bitecek. Onu da zaten masada
Kesinlikle. Aynen. Sof- soframızı hazırlarız. Bu kadar. Teşekkür ederim meleğim.
Bir şey değil.
Aa, İkimizin de.
Eline sağlık.
Şöyle tavuk ve patateslerim neredeyse olmak üzere. Bir iki dakika kadar daha bırakacağım fırında. Sonra yemeğim de hazır. Arkadaşlar şöyle Kutay acıktım dedi. O yüzden çocukların tabaklarını hemen hazırladım. Bunların yanına bir de yoğurt koyacağım. Şimdi çocuklarıma afiyet olsun. Bizim soframızda yine çekerim size. Arkadaşlar biz iş...
Arkadaşlar. <laughs> Poz keseyim biraz.
<laughs> on dört numaralı bakış. Ee, biz iftarımızı yaptık. Allah kabul etsin inşallah. Mutfağımı da toparladım. Ocağımı temizledim. Bulaşık makinemi de çalıştırdım. İçi doldu çünkü bayağı. Şimdi tatlımızı yiyeceğiz. Ramazan ayı böyle şey ya, böyle bir <laughs> sahura kadar vaktimiz az. Her şey peş peşe.
Hepsini aynı anda yemek istiyoruz.
<laughs> Hadi kes, Emrah çok heves ediyor pastaya.
O zaman kesiyorum.
Ben de yesem mi yemesem mi hiç bilemedim aşkım.
Bir çatal alsan gerisi gelir zaten bence.
Öyle mi diyorsun?
Bunu kesmesi senden de koyması senden olsun. Ben bunu çok zor alıyorum.
Şöyle çocuklar önce birer tane koyalım da.
Biz yemeyelim biz o.
Hı?
Biz yemeyelim.
Hayır aşkım, onu demek istemedim.
<laughs> Yani çocuklara birer tane onlar yesin de.
Yani hani küçük. Yok hayır, sen iki tane rahat yersin. Çocuklara birer tane koyacağım.
Dilimler küçük oldu. İki tane olur gibi sanki.
Küçük oldu evet. Tamam mı?
Tamam derken iki bana bir sana mı oldu?
Yani evet, şu küçüğü ben yerim.
İyi tamam hadi.
Onları da çocuklar yer. Yerseler yine birer dilim daha veririz. Evet o zaman bize <laughs> afiyet olsun. <laughs> Ne yapıyordun aşkım?
<laughs> Uykum geldi.
Allah.
Gözlerimi ovuşturdum.
<laughs> Ay. Hadi o zaman bize afiyet olsun. Emrah yattı. Yatalı da biraz oldu. Ben de o ara bu videomun gündüz çektiğim kısımlarını editlemeye başladım. Yanıma çikolata aldım. Canım tatlı bir şey istedi. Seviyorum karamelli çikolataları. Ve şişemi yine doldurdum. Vallahi iftardan sonra kaç şişe doldurdum inanın hatırlamıyorum. Dediğim gibi su içmeyi çok seviyorum gerçekten. Sahura da Emrah'la bazlamadan tost yapmaya karar verdik. Emrah benim sucuk kaşar olsun dedi. Susatır dedim ama olsun dedi. Canım çok istiyor. İyi tamam dedim. Tavada bazlamadan tost yapacağız. Biraz daha vaktim var arkadaşlar. O zamana kadar yine ben editimi yapmaya devam edeyim. Zaten bazlamadan tostu beraber yaparız. Evet, ben mutfağa hazırlığım için geldim. Şöyle dediğim gibi bazlamadan tost yapacağım. Yarım bazlamamı ikiye böldüm. Kendime sadece kaşarlı yapacağım. Emrah'a kaşarlı sucuklu yapacağım. Önce kendiminkini yapayım. Şöyle küçük olanı kendime yapacağım. Tavamı ısıttım. Şöyle hafif içi ısınsın. Kaşar peyniri içine koyacağım ve bir tabakla bastıracağım. Zaten çok sık gördüğünüz videolarımda bunu. Çayımı da demledim. Mutfağa gelir gelmez ilk işim o oluyor zaten. Biraz fazla kaşarlı olsun. Evet. Şimdiden yarın iftara ne yapsam diyorum. İftar yemeğimi yerken de sahura ne yapsam diyorum. Vallahi bu kadınların <laughs> ne pişireceğim derdi bitmez. Bizi bitiriyor bu düşünce. Ne yapsak? Kahvaltıya ne hazırlasak? Ramazan oluyor, sahura ne yapsak? İftara ne yapsak? Akşam yemeğine ne hazırlasak? Allah başka dert vermesin gerçi, öyle değil mi? Evet, benim için bu yeterlidir. Yani kaşarın bu halini ben çok seviyorum. Tam erimiyor ama yumuşak da yani. Kaşarın bu halini çok seviyorum. O yüzden de tavada tostu seviyorum. Sucuklu yaptığım zaman da biliyorsunuz önce sucukları şöyle iki çeviriyorum. Sonra kenara alıyorum.
Emrah'ın tostu da aldım. Bir tane köy biberi canım çekti şimdi. Onu da hemen yıkadım, doğradım. Çok az bir sıvı yağla biraz çevireceğim. Ben de o ara hemen kahvaltı tabağımı hazırlayayım diyeceğim ama bir şey de koymayacağım. Salatalık koyarım. Zaten içinde kaşar var. Ekstra peynir falan koymam. Tabaklarımızı da size yine gösteririm. Bugün de sahura bunları hazırladık. Rabbim bereket versin sofralarımıza inşallah. Ne yiyorsak da ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Şöyle eşimin kaşarlı sucuklu bazlamadan tostu bu şekilde arkadaşlar. Bisküvi koydum. Canım çekti. Çaya batırıp yerim dedim. Tatlı bir şey arıyorum nedense ben. Salatalık, birazcık biber kızartmıştım. Bu da benim tabağım. Eşimi şimdi uyandırmaya gideyim. Ne oldu?
Enerjini ayarla.
Uyumayanın enerjisi oluyor.
Hala sucuk malzemeden kaçmamışsın.
Kaçmam.
Ağzım tatlansın.
Hı hı. O yüzden koydum. Tatlı yiyelim. Tatlı konuşalım. Bugün acıkmışsın ama sanki. <laughs>
Canım biber çekmiş sanki.
Evet. Arkadaşlar Allah kabul etsin, biz sahurumuzu yaptık çok şükür. E, masayı da topladım. Şöyle sadece suyum var yanımda. Bir on iki dakika kaldı ezanın okunmasına. Evet. Artık ben o zaman videomu sonlandırayım arkadaşlar. İnşallah severek, beğenerek, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.